Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayram namazı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'yi şereflendirince oradaki halkının senede iki kere bayram yaparak eğlendiklerini öğrenince onlara şöyle buyurdu. Allahu Teala o iki bayram günlerine karşılık on, onlardan daha hayırlı iki bayram günlerini size ihsan etmiştir. O günlerin Ramazan ve Kurban Bayramı günleri olduğunu müjdelemiştir. Ramazan Bayramı üç gün, Kurban Bayramı da dört gündür. Cuma namazı farz olanlara Ramazan ve Kurban Bayramı namazlarını kılmak vaciptir. Bayram namazı sabah namazının vaktinin çıkmasından yaklaşık kırk beş dakika sonra kılınmaya başlanıp öğle namazına kırk beş dakika kalana kadar kılınabilir. Kılınışı. Bayram namazları ikişer rekattır. Cemaatle sesli olarak kılınırlar. Ezan ve ikamet yapılmaksızın müezzin iki rekat Ramazan ve Kurban Bayramı namazına niyet eder. Cemaat da bu niyeti tekrarlar. Sonra imam Allahu Ekber diyerek iftitah tekbiri alır ve eller bağlanır. Hep birlikte sessizce Sübhaneke okunur. Sonra imam yüksek sesle, cemaat de sessizce Allahu Ekber diye tekbir alırlar. Allahu Ekber diye üç kere tekbir alırlar. Tekbirlerde eller yukarı, yukarıya kaldırılıp ondan sonra yanlara salıverilir. Her tekbir arasında üç tesbih miktarı durulur. Üçüncü tekbirden sonra eller bağlanır. İmam sessizce Euzu Besmele çektikten sonra aşikare olarak Fatiha suresi ile bir miktarda Kur'an-ı Kerim'den okur. Aşikare Allahu Ekber diyerek bilindiği gibi rükû ve secdelere gider. Cemaat de sessizce tekbir alarak imama uyar. Sonra yine tekbir alınarak ikinci rekata kalkılır. İmam gizlice besmeleden sonra yine aşikare olarak Fatiha suresi ile bir miktar daha Kur'an okur. Tekrar üç defa eller kaldırılarak birinci rekatta olduğu gibi üç tekbir alınır. Sonra imam yine aşikare, cemaat ise sessizce Allahu Ekber diye rükû ve secdelere varırlar. Sonra oturulup sessizce tahiyyat, salli barik ve Rabbena duaları hep birlikte okunur ve iki tarafa selam verilir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.